Kaynağımız Faik Ahmet Barutçu. Yani özellikle İnönü devrinde CHP üst düzey yöneticilerinden biri olarak hayatını tamamlamış olan bir isim. Belirtelim de yani hangi dinci Atatürk düşmanının iftirasıdır falan demesin hiç kimse. Bizim bu programlarımızda adet olduğu üzere kaynaklar zaten karşı tarafın kaynakları %90 nispetinde. Faik Ahmet Barutçu'nun daha önce de birçok kez paylaştım. Bu dönemi içeriden doğru şekilde öğrenmek isteyenlere şiddetle tavsiye ettiğim iki ciltlik anı kitabı. Ama 1977'de Milliyet Yayınlarından çıkmış olan değil. O çok sansürlenmiştir, çok tıraşlanmıştır. 2000'lerin başlarında 21. Yüzyıl Yayıncılık tarafından yayınlanmış. Sonra zannediyorum yayın evi de kapandı. Şu an ancak sahaflarda bulabileceğiniz kitaptır. Dönemin meraklılarına şiddetle tavsiye ederim. Şimdi bu iki ciltlik takımın birinci cildinin 407. sayfasında görüyoruz ki yakın çevrenin en ağır toplarından biri. Yani mesela Atatürk'e sen diye hitap edebilen, Kemal diyebilen, el şakası herkesin içerisinde yapabilen yakın çevredeki tek şahıs Nuri Conker. Köken olarak o da subaydır. Selanik'ten, o da Atatürk'ün çocukluk arkadaşıdır. Daha ötesi de vardır da dile getiremeyiz. Kütahya'da diyor bir kiremit fabrikası aldı Nuri Conker, yakın çevre olmanın avantajını kullanarak. Sümerbank'a daha sonra bunu çok yüksek fiyatla sattı. Emir doğrudan doğruya Atatürk'ten gelmişti. Yani atarsın önlerine bir şey, onunla oyalanırlar, karınları doyurulur diye Atatürk'ün bizzat tarif etmiş olduğu yakın çevrenin, tabii bunların da çoluk çocuğu var, kendine göre masrafı var, taş yiyemezler. Hani derseniz ki işte emekli maaşı, o sıradaki onların aldığı resmi emekli maaşı en fazla 80-100 lira civarında bir şeydir. Onların bir aylık çerez parası zaten o paradan fazladır. Nereden bu adamlar gelirlerini temin edecekler? Bir, bu tarz işlemler. Yani bir vatandaştan herhangi bir taşınmazı çok ucuz fiyatla alacak. Sonra onu bakanlıklardan bir tanesine mesela çarpı 10 olarak satacak. Çarpı 10 en düşük çarpı katsayısıdır. Eski programları hatırlayanlarınız varsa mesela Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin arsasını, arsa spekülasyonu bunların yakın çevrenin en önemli arpalıklarından bir tanesiydi. 1000 katı fiyatla devlete sattılar.
Bin Türkçe'de çokluktan kinaye olarak kullanılabilir. O mecaz anlamıyla kullanmıyorum. Gerçek aritmetik anlamıyla kullanıyorum. 1000 katı fiyatla devlete satan yakın ya da orta çevre mensupları vardı. Yani bu yakın çevrenin en önemli gelir kaynağını teşkil ediyor. İki şeydir onlar. Bir, bu tür yani işte çarpı 10'dan başlayıp çarpı 1000'e kadar giden satışlar ya da yönetim kurulu üyelikleri, arpalık. Mesela o sırada yeni kurulmuş İş Bankası Yönetim Kurulu 13 kişi, 13'ün 13'ü de milletvekili. Hepsi Atatürk'ün yakın çevresi. O yüzden de halk yani bunları acı acı seyredip ancak kara mizah konusu yapabildiği için İş Bankası Yönetim Kurulu'na da dönemin halkı Küçük Millet Meclisi diye isim takıyor. Bir Büyük Millet Meclisi var bildiğiniz. Bir de Küçük Millet Meclisi var. 13 kişilik yönetim kurulunun hepsinin milletvekili olduğu banka işte arpalık. Yani oradan hakkı huzur yönetim kurulu üyesisin diye mesela 3, 4, 5, 10 bin liralar neyse aylık alıyor. İşte arsa spekülasyonu falan. Yakın çevrede böylelikle kör boğazlarını tatmin etmiş oluyor.